Arkadaşlar, ben Seray, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün Zeynep ve Ezgi ile birlikte kız arkadaşlarımla
Esselamun aleyküm arkadaşlar.
<laughs> birlikte Among Us oynayacağız.
Selam.
Ben şu anda Sersez'deyim bu arada, onu da diyeyim.
Tamam.
Serses kanalı çok güzel. Abone olun bana da. Seray aşağıda kanalıma
<laughs>
Tamam, başlatıyorum arkadaşlar.
var. Ben de başlayacağım.
Başlat, başlat, başlat. Bu arada team.
Merhaba arkadaşlar.
Kapatıyor.
Kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Evet, Zeynep bağırıyordu.
Evet, profesyonel girişimizi yapıyorum. Bugün sizlerle Seray ve Ezgi ile birlikte Among Us 23 Nisan özel bölüm çekiyoruz.
Evet, ben de 23 Nisan özel çekiyorum. Özellikle.
Evet, Seray'ın Serses kanalında yayınlıyoruz. Serses kanalının linkini aşağıya bir yere koyuyorum.
Tamam.
Evet, ben şu an kesinlikle imposter olamadım. <laughs> Her neyse.
Bu
Ya herkes çıkıyor bunu.
Her neyse.
abi bir şey diyeceğim. Bu arada size bir şey anlatacağım arkadaşlar. Siz de dinleyin Zeynep ve Ezgi. Şimdi şöyle, dün biz arkadaşlarla, işte arkadaşımla oyun oynuyorduk. Şimdi bir tane tam oyunu başlatacaktı arkadaşım. Sonra şey oldu. O ki başka bir kişi çıktı. 4 kişiydik. Sonra meğersem o impostermış. 3 kişiyle oyunu başlattı arkadaşım. O imposter olmuş ve biz direktman oyun bitti. Yani çok değişik bir şey oldu. Anladınız mı bilmiyorum.
Bir şey anlamadım.
Neyse boş. Sesini biraz kısacağım çünkü çok ses geliyor.
Bir dakika, basamadım. Report buldum.
Bence şimdi team miyiz bilmiyorum ama bence yani Tikati.
Team olalım mı? Team olalım.
Bence aynen team olalım.
Team olalım.
Tikati ya.
Ya team olmayalım ya.
Tikati.
3 kişi zaten team olamayız ki.
Tikati bence.
Oluruz oluruz. Dikkatimi.
Aa, attım, attım, attım.
Ha.
Bilmiyorum ya.
Kati mi?
Tikati bence.
Kati bilmiyorum ki.
Ne?
Boş verim insanlar suç. Niye bana biri verdi?
Ben vermedim.
Ben de vermedim.
Ben Pikachu'yu verdim.
Aa!
Ama bir dakika, 2 imposter varmış.
<laughs> Yani ya Fevkro.
Bu arada ben mikrofonumu kapamayacağım çünkü çok zor oluyor.
Aynen, tamam.
Aynen, mikrofonu kapamayalım. Bir şey diyeceğim arkadaşlar, siz kimsiniz?
Ama konuşmayalım.
Seray siyahsın değil mi sen?
Aynen.
Ben de pembeyim.
Ezgi sen pembesin değil mi?
Ya
Ben Ezgi yağladı galiba, öldü mü? Kim öldü? Biri mi öldü? Ölmeyin.
<gasps> Oha!
Allah be.
Ya!
mor
Ay Zeynep katil. Zeynep katil.
Sizi görmedim ki.
Zeynep katil.
Ya.
Zeynep.
<laughs> Ya ben sizi orada görmedim. Ya lütfen bana oy vermeyin.
Tamam hadi kırmızıya verelim, hadi kırmızıya.
Şu Aynen kırmızı yeleği ne olur bak. 23 Nisan'a özel.
O zaman team olalım yani, böyle bir mana yok.
<laughs>
Team
Aynen hadi team olalım.
Hayır ben imposter.
Team olalım.
O ilk el, bu alıştırma eli gibi bir şey yani.
Team olalım. Ya team olalım. Direkt team olalım.
Tamam, şimdi diğerlerini eliyoruz.
ayrıldı.
Ama imposter... Tamam ben birinizi öldüreceğim şimdi değil mi? Durun.
Ay ben Zeynep hadi görevlerimizi bitirelim. Zeynep görevlerimizi bitirelim.
Tamam ben sizi beklerim. Ben o sırada ne yapayım? Vent yapayım. Hadi arkadaşlar onları gör. <laughs> Ben şu an vent yapacağım.
Bizi bak, biz hem görev yapalım, bizi bulmaya çalış ve öldür bizi sonra.
Hayır hayır, oyun biter direkt öldürürse.
Aynen. Sizin yanınıza gelip vent yapacağım.
Kızım ben çok güzel görev yapıyorum.
Sizin yanınıza gelip vent yapacağım bir dakika. Siz neredesiniz? Öldürmeyeceğim gerçekten. Nerede şerefsiz?
Oh yeah bitti.
Hayır dur yanına vent yapacağım. Bir durur musun? Bak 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 bak. Aa. Sabotaj yapamadım ben hiç. Bak bak bak. Nerede? Her neyse. Çok sıkıldım. Sabotaj yapacağım.
Ya! Zeyno sana göre.
Oyuncuyu saldırdım. Çok güzel. Sabotajlar çok eğlenceli. Ben o sırada vent yaptım. Hiçbir şey yok. <laughs> Şu an çok sıkıldım yani. Kimseyi öldürmeyeceğim.
Zeyno O2'ye git.
Sadece ben. Evet. Her neyse ben onların yanına gideyim bari.
Benim görevim bitmek üzere, son bunu yapıp bitiyor.
Sonra Zeyno bizi öldürmeye çalışacak arkadaşlar.
Aynen.
Bakalım o öldürebilecek.
Tamam sonra sizi öldürmeye çalışacağım. Ve bence kesin öldürür. <laughs> Tamam.
Benimki bitti.
Değil mi?
Aa, Zeyno'nu gördüm. Zeyno benden çıktı galiba.
Ya bence bir şey diyeceğim. Team olmayalım. Daha eğlenceli olur.
Aa,
Bir şey diyeceğim. Team olmayalım bence.
Aa, Seveş geliyor, kaç.
neredesiniz? Neredesiniz? Ben sizi bulacağım var ya, var ya. Ya hayır ya.
Ay.
Atmayın ama. Atmak olmaz.
Abi bir şey diyeceğim. Team olmayalım arkadaşlar. Çünkü yani oyunun bir şey kalmaz. Eğlencesi kalmaz.
Aynen. Mesela ben imposter oldum size söyledim mi? Hayır. Ama <laughs> yanlışlıkla siz oradaydınız. Ben öldürdüm adamı. Ben orada yalnız sanıyordum kendimi. Her neyse ben of skip vote dedim. İnşallah bana oy verdiniz değil mi?
<laughs>
Biliyordum. Biliyordum.
<laughs>
Yeah.
Başka kime oy vereceğiz?
Ya niye bastın ki? Boşu boşuna bastın. Evet şu an. Kaybettim.
Ama iyi oynadım bence. Hayır kötü.
Aynen ya, çok iyiydi. Eğlenceli.
Hani çok iyiydi de bizim önümüzde öldürmesi biraz saçma oldu.
Hayır.
Yani.
Ya hayır, ben sizi görmedim. Siz kenardasınız, gölge vuruyor. Ben o adamı yalnız sanıp öldürdüm diye.
Ya bir şey diyeceğim. Ben senin yanında olsam yani beni öldürecekti Zeynep. Evet.
Aynen.
Ezgo başlatıyor şu anda. Bir şu anda en fazla 20 dakika yapacağım videoyu ya da veya 15. Çünkü çok uzun olmasını istemiyorum. Acayip
Aynen. Mesela şu an 5 dakika oldu. Hadi baş.
6 dakika benimki. Bayağı konuştum çünkü.
Eğer şansım varsa ikinci kez imposter olurum.
<laughs>
Ki varsa, bence yok. Bakalım, bekliyoruz şu an.
Evet, açılmasını bekliyoruz şu anda.
Bakalım, bakalım. Ve tabii şansım yok yani, biliyorsunuz. Imposter olmak bile büyük. Ben söyleyeyim mi direkt? Basıyorum. Aa, aa! Seray, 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 Seray. Imposter.
Tamam, sessiz olun. Emergency'e basınca konuşacağız. Ölünce de hiçbir şey demeyin.
Yani boş boş konuşmaya devam edelim. Herkes... Aa! Abi Dead Body kafeteryadaydı ve ben direkt söylüyorum, Seray katil.
Ne?
Fake swipe vardı.
Hayır. Hayır.
Seray sen imposterlar sadece fake swipe yapıyor. Ya Ezgi bana güveniyorsan Seray'ı oyla yani.
Hayır.
Ben biliyorum, ben zaten imposter olamam.
Hayır. Hayır, ben değilim. Ben...
Seray kesin böyle diyorsa imposterdir. Bakın bana güvenin.
Ne?
Öyle fake swipe yapan herkes imposter oluyor.
Ezgi, lütfen bana güven. Lütfen bana güven.
Ezgi bana güveniyor musun? Ben ikinci kez imposter olamam.
Olabilirsin Zeynep.
Bitti, oyun bitti. Tay oldu.
Arkadaşlar siz şahitsiniz. Zaten bu oyunun sonunda da onlar benim crewmate olduğumu görecekler ve benim şu anda peşimde biri var, kesin o.
Kesin, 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 kesin.
Ya abi
Sana pingi oylayayım bir dakika. Miko mu? Miko kim? Miko, Miko, Miko.
ben birazcık ya ama çok kötü ya.
Miko, it's on. Şimdi Miko oynayın, sonra Seray'ı oynarız.
Ya ben değilim, inanmıyor musun? Ezgi bana inanıyor musun? Lütfen inanıyorsan bana oylama. Lütfen.
Ezgi ikimize de inanıyor ki Ezgi. Evet, çıktı.
Benim beynim yandı.
Benim de beynim yandı.
Aynen impostermış.
Aa kalktı.
Biliyordum. 2 saattir benim peşimde koşturuyor. Anam sıfır imposter dedi.
Ne yap?
Ay.
Ben de sıfır imposter dedi.
Bende de arkadaşlar oha.
Ne olacak şimdi? <laughs>
Görev yapın hadi, görev yap.
Aynen görevi bitirerek.
Biz de görev yapalım.
One minute, one minute. Şimdi benim görevlerim kamera odasında bir var. O adam. Benim görevim nerede ya? Ha, Electrical'da var. Electrical.
Aha.
Electrical.
Yok.
Kolay bir görev ya. Seviyorum görev.
Electrical'a admin'e geldi biri. Storage. Ya herkes burada maşallah.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bug gerçekten çok şey oldu ya. Değişik oldu.
Arkadaşlar benim son görevim bu arada.
Benimki bitti. Aa, herkes burada. Bu ne ya? Herkes.
Attı beni. Attı. Abi bir şey diyeceğim. Ezgi söylesene.
Benim görevlerim bitti.
Tamam oyun bitti. Bu arada Seray değilmiş.
Tamam. Kim o zaman?
Kimdi ya?
Kim? Bir dakika bakayım.
Michao'ydu. Michao'ydu.
İki tane imposter vardı ama.
Diğeri de oyundan çıktı da. Bir şey diyeceğim. Şeyi söyleyin abi.
APR
APR evet.
TGF.
Evet hemen girelim arkadaşlar.
Ben de bu arada şeyin kostümünü değiştirdim.
Geldim.
Başlatayım mı?
Başlat.
Başlat.
Zaten onlar gelir.
Kerem'in teknik sorunundan sonra devam ediyoruz.
<laughs> Evet benim tek.
Kerem swap yapıp imposter olmadı. Ben hala ona inanmıyorum ya.
Face swipe eğer kimse admin kartı okutma yoksa karşı tarafta da admin kartı okutma yoktur.
Bize inanmalısın bana.
Her neyse yükleniyor, yükleniyor. Tamam. Ve tabii ki şansım yok.
Benim de yok.
Söylüyorum Ezgi.
Ezgi.
Ya ne hani?
Ezgi kesinlikle Ezgi.
Ya herkes imposter oldu muydu? Sadece Ezgi kaldı <laughs> zaten.
Ya hayır ben değilim gerçekten.
Emin misin?
Eminim.
Her neyse. Ezgi kesin şey yapacak şimdi. Task yapmazsa imposter'dır. Ve Ezgi şu an task yapmıyor. Demek ki imposter. <laughs> Ezgi task yapmasıyla sanıyorum.
Ya he. Ben görev yapıyorum. Ya şurada çok kötü bir görev var.
Ben değilim Zeyno, bana inanmalısın. Gerçekten ben değilim.
Sana inanıyorum zaten. Aslında inanmıyorum. Ben şu an kimseye güvenmiyorum.
<laughs>
Yani şu an her şey bana bağlı. <laughs> Çünkü herkes benim olmadığımı biliyor. Aa şurada çok en sevdiğim görev var. Bu çok eğlenceli bir görev. Ben bunu çok seviyorum.
Ya. Abi ya.
Adam çok belli.
Öldü mü? Adam mı?
Öldüm.
Adam adam.
Öldüm ben Zeyno.
Kahverengi olan.
Zeyno ben öldüm.
Bakayım. Dur senin reportunu bulacağım bir dakika. Tabii adam. Ezgi adam report edersek benden önce.
Elektrik halde öldüm.
Aa, şey yap.
Cesedim elektrik halde. Cesedim elektrik halde.
Tamam buluyorum hemen. Buldum Sero.
Adam.
Adam. Tamam oylayalım. Var ya Ezgi sen de olabilirsin.
Ya he he.
Ya Ezgo, ay Zeyno bir iyi düşün yani.
Tamam ben adamı oyluyorum. Zeyno bak.
Sen kalbine göre hareket et.
Ya bir şey öldürüyor.
Kalbine göre hareket et sen.
Kalbime göre hareket edersem adama oy veririm yani.
O zaman adama oy ver.
Hayır.
Ya.
Hayır.
Ezgi'ye oy veriyorum.
Ezgi'ydi. Aa.
Tay oldu zaten ve ben şu an imposter'ı çok merak ediyorum. Çünkü Seray beni çok düşündürdü. Ben normalde adama oy ver. Adamı öldüreceksen beni öldür be.
Evet.
Ben sabotaj vereyim.
Gel Ezgi. Var ya bence. <laughs> Neyse. Bakalım.
Arkadaşlar ya haksızlık ama. Ya ben kim olduğunu biliyorum. Söylemek istiyorum. Hatta söyledim, Zeynep duymadı bile.
Bak.
Zeynep duymadı.
Ya Zeyno şeyden çık.
Yani
Kaç defa? Abi kaç defa diyorum.
Ya of ya.
Bir şey diyeceğim.
Ben biliyordum sana öyle deyince. Of acayip şeydi ya. Ama ben baştan söyledim Ezgi diye değil mi? Seray'la biz baştan söyledik evet.
Aynen.
Her neyse.
Serhat bu arada Ezgi.
Başlat. Yok, gerek yok.
Ay acayip komikti ya.
Ya. Keşke adamı öldürseydim. Ay başlatamadım ya.
Var ya adamı öldürseydim ben... Aa, adamı adam ben takıldım. Her neyse bence şu an Seray impostor olacak.
Ya ben niye imposter olayım?
Ya bir sürü kişi var. İki imposter olacak.
Bir sürü kişi var. Ben nasıl imposter olabilirim?
Ha, doğru. Ne bileyim öyle bir tahmin <laughs> yaptım. Şu an yükleniyor.
Ben de
Çünkü çoğu kişi oyun başladığında direkt çıkıyor.
Ya oha, crewmate ya.
Evet. Biz de çok inandık Seraycığım. Şu an Seray crewmate olduğuna. O kadar inandık ki.
Gerçekten yemin ederim.
Ya Seray crewmate olma ihtimalin yok ya. Of.
Abi göreceksin sonunda ve haklı çıkacağım da. Arkadaşlar burada şahit zaten. Bu yüzden ben bir şey demiyorum.
Arkadaşlar bu Arkadaşlar acaba görüyor mu? Hayır.
Görüyor, şu anda ekranda kayıt yapıyorum.
Kamera. Ben de kayıt yapıyorum.
Oh my god. Oh my god.
Var ya, bence şu morlu olabilir.
Sensin değil mi Zeyno?
Ben nasıl olabilirim?
Sensin.
Ben bir kere imposter oldum zaten ya.
Sensin.
Ya birbirinize suç atmayın, adamlar var. Adamlar, adam.
Aynen adamlar var.
<laughs>
Biz niye şey yapıyoruz?
Yani ona göre o zaman beni de öyle düşünün çünkü ben değilim.
Ezgi benim görevim var.
Ne oldu, öldün mü?
<laughs> Ya ya. Ya.
Zeyno, senin amacın ne?
<laughs>
Zeyno, senin amacın ne?
Dedim Zeyno dedim arkadaşlar, Zeyno.
Ya bak. Ben...
Kesinlikle Zeyno. Kesinlikle Zeyno.
<laughs> Ya bakın ben Ezgi'yi öldürecektim. Sonra o sırada mor geldi. Senin önüne geçti.
Sorry Zeyno, üzgünüm.
<laughs> Ya of ya, ben ne kadar kötü oynuyorum.
Ya daha dikkatli oynaman gerekiyor Zeyno.
Ya bana oy vermeseniz ya. Bana niye iki kişi verdi?
Daha dikkatli olması gerekiyor arkadaşlar yani.
Ama diğer imposter'ı söylemeyin.
Tamam söyleme, biz kendimiz buluruz.
Bence çok bulamazsınız da. Ben sabotaj yapmaya devam edeceğim. Sabotaj yapmaya devam edeceğim. Aynen, ben şu an takım arkadaşımın şeyini kolaylaştıracağım.
Benim görevim bitti yine. Zeyno, sakın beni kitleme buraya.
Diyeceğim.
Hayır, kaç, kaç, kaç.
<laughs> Şu an senin yanındayım Ezgi. Seni takip ediyorum. <laughs> Hadi arkadaşım gel öl.
Öldüm. Öldüm.
Seray katili biliyorsun değil mi?
Evet, Camila, Camila, Camila. Camila, beyaz.
Seray öldü, niye söylüyorsun akıl?
Beyaz. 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 Camila. Camila.
Tamam, okey. Takım arkadaşımı da açığa çıkardınız, yemin ederim.
Beni öldürdü şekil.
Ya öldüremedim.
Ve bu arada 17 dakika oldu. Ya arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Belki part 2'yi çekeriz. Değil mi Zeyno?
Aynen. Bugün 23 Nisan özel çektik.
Evet. Görüşürüz. Bay bay.
Yani güzel bir videoydu.
Kanalıma abone olmayı ve video like etmeyi unutmayın. Görüşürüz.